Yolu açar mısınız? Yolu açar mısınız? Bir şey olmaz. Oturabilirsin. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Annesi mi? Annesi mi? O da depremde şey oldu. Ay canım.
Ayrıca 66-75 Kayalık Mahallesi 2438 sokak üzerindeki
Konlu robotik bacak istiyor.
Bünyamin kardeşim, selamünaleyküm.
Bir de Gülcan ablam vermiş.
Ben arama kurtarma söylüyor ha. Kurban abi. Sen abilere teşekkür ederim.
Onun arka tarafındaydı.
Ayşe, sen dayının yanına gelmiyor musun?
Göz önünde olan bir şey insan.
Anne sen içeri geçti.
Sandalye koyalım mı?
Yusuf, ayağını indir baba, yere indir. Bir şey olmaz. Korkma baba. Korkma.
Bunda bir şey var mı bu ayakta?
Enkaz altında 3 gün kaldı. 72 saat boyunca. Ve hepimiz çaresiz ve sessiz bir şekilde bekliyoruz. Kimsenin elinden bir şey gelmeyecek şekilde. Çok acı verici bir şey. Çok can yakıcı bir şey. Allah kimsenin başına da vermesin. Ne kadar bayram gelmiş olsa da dilden bayramımız kutlu olsun diyoruz. Ama kimse de bu bayramı yaşayamıyor. Ailemden annem, babam, nenem, dedem, amcam, yengem ve 3 çocuğu vefat etti. 10 kişi vefat etti benim ailemden, benim soy ismimi taşıyanlardan. Yusuf için protez ayak istiyorum. Kardeşimin isteği bu ayak gibi, sağlam alınan ayak gibi olmasa da silikon ayak isteniyor. Bunu tüm yardımseverlerden, tüm hayırseverlerden elimizden geldiğince birbirimize yardım olmamızı istiyorum. Destek çıkmamızı bekliyorum. Bizim aileden, çekirdek aileden 2 kişi kaldı ve ben kardeşim kaldık. Anne babam da vefat etti.
Yattığım zaman birden ev sallandı. Üstüme soba şey düştü.
Eşyalar mı düştü üstüne?
Ampulle soba üstüme düştü.
Kaç gün sonra çıkarttılar seni Yusuf?
3 gün sonra.
3 gün boyunca orada.
Babam bir kere seslendi. Oğlum neredesin dedi. Ondan sonra sustu.
Başka?
Başka bir şey kimse seslenmedi.
Peki ilk senin
Silikonlu ayak.
silikon ayak istiyorsun. Bundan sonra abinle beraber.
Evet.
Emniyetli Hayat Derneği olarak ilk günden beri buradayız. 13 kişiyi sağ çıkardık. Ne yazık ki birçok kişi de hayatını kaybetti. İşte rutin görevlerimizden bir tanesi mezarlıklarda işte çalışma yaparken Yusuf kardeşimizi gördük abisinin kucağında. Gerçekten biz de çok hüzünlendik. Çok yani kendi ailemden bir parçası gibi gördük. Ve ne yazık ki işte orada annesi babasını ziyarete gelmişti. Bunun gibi birçok hikayelere tanık olduk. İnşallah bunu hep beraber bertaraf edeceğiz.
Ne istiyor şu an Yusuf?
Yusuf yani şu anda biz kendisiyle de konuştuk. Protez bacak istiyor. Ve onun işte okulun devam etmesi için de bilgisayar gerekli. Bunun gibi ekipmanlar çok çok iyi olacaktır kendisi için. Burada hem devletimiz hem de iş adamları olsun bu konuda destek rica ediyoruz.
Tamam dayından ilk bayramlar.
İnşallah benim bir tanem iyileşecek. Her şey çok güzel olacak.